Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaz eti pişireceğim. Etli bulgur pilavı yapacağım. Bunun için memleketten annem ve babam kaz gönderdiler sağ olsunlar. Allah razı olsun onlardan. Ellerinden öpüyorum ikisinin de. Allah bereket versin inşallah. Uzakta olmamıza rağmen her zaman bizi düşünürler. Her zaman evlatlarının payını ayırır gönderirler sağ olsunlar. Allah razı olsun ikisinden de. Şimdi kazımı parçalamaya geçebilirim. Bizim orada memlekette Nisan-Mayıs aylarında kazlar yatırılır. Aralık, Ocak aylarında da ne zaman kar yağarsa kazlar o zaman kesilir. Çünkü hep şey derler, kaz eti kar yememiş lezzetli olmazmış. Kar yağdığı zaman kazlar sonra kesilir bizim memlekette. Arpayla, buğdayla, ekmekle beslenilir kazlar. Bizim oralarda böyle dağlık, yeşilliği olduğu için bakımı da kolay aslında. Çok zor değil de işte uğraş gerektiren bir iş. Evet, parçalara ayırdım kazımı. Zaten yıkanmış olarak koyuluyor ama ben yine bir sudan geçirdim, yıkadım. Şöyle genişçe bir tencereye aldığım etlerimi üzerine bir yemek kaşığı tuz ve kaynar su ilave edip kaynamaya bıraktım. Yani neredeyse 1,5-2 saate yakın kısık ateşte pişti.
Şimdi etlerim pişmeye başladı. Evet, etlerim pişti. Şimdi onu bir fırın kabına alıp kızartacağım. Diğer taraftan etin suyuna da bulgur dökeceğim. Yani bulgur pilavı yapacağım. Zaten kaz eti yağlı olduğu için çok yağ da ihtiyaç olunmuyor ama çok lezzetli bir eti var ve hangi yemeğe katılırsa katılsın çok başka bir lezzeti var. Ve biz bu kaz etini daha çok bulgur pilavıyla yemeyi çok seviyoruz. Şöyle bir kase bulgurun suyuna, kazın suyuna bulgur döktüm bir kase. Kaynayan suyun içine döktüğüm bir kase bulgur, zaten tuzu da vardı. Şöyle demlenmeye bırakıyorum. Kısık ateşte pişmeye bıraktım ve bulgurum da hazır. Şimdi onu bir servis tabağına alabilirim. Evet, servis tabağıma aldığım pilavıma şimdi yine memleketten gelen eritilmiş yağım var. Daha önce de videolarımda görmüşsünüz hatırlarsanız. Tereyağının eritilmiş tortusu alınmış hali. Bunu da memlekette annemler yapıyor sağ olsunlar. Her zaman gönderirler. Her şeylerini bizimle paylaşır. Eksik olmasın canım annem, ellerinden öpüyorum. Yemeklere çok ayrı bir lezzet katıyor zaten. Şimdi kızaran, çok fazla kızartmadım. Etlerimi pilavın üzerine koyup sunum için hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Çok teşekkür ederim.